Kandilleri yakmışız, etraflara bakmışız.
İnsan olan herkesi şu gönüle almışız.
Ve tanrılar yarattı dişiyi. Bütün Olimposlular bela etmişti insanoğullarına. Verdi Zeus gizemli bir kutu Pandora'ya, ancak öğütledi iyi yürekli Zeus gene de. Sakın açma, İçindekiler seni rahatsız eder. Gönderdi Hermes de armağanı insana. Prometheus'un kardeşi aptal Epimetheus vuruldu Pandora'nın güzelliğine, aldı koynuna. Halbuki tembihlemişti Prometheus. Ama meraklıydı tüm kadınlar gibi doğuştan Pandora. Unuttu Zeus'un uyarısını, açtı kutuyu, birden uçuştu keder, acı, dertler tüm insanlara. Farkına vardı son anda Pandora, kapadı kutuyu, bir tek umut kaldı içeride. Toparlanmak için toplanıyoruz. Oturuyoruz, konuşuyoruz. Enerjimizi sizlere veriyoruz. Yine de egoları yok edemiyoruz. Düşünelim bakalım. Biz nerede hata yapıyoruz? Al al demişiz, mor mor demişiz. Ay gibi tutulmuşuz, o bize kör. Şen ile gülmeyi unutmuşsak, dert ile yanmak o yüzden. Gel, gel, gel dedi bir ana. İnip dağıldık dört bir yana. Ten, dil, din, savrulduk on bin parçaya. Şimdi toparlanmak vaktidir dostlar. Birlikte gireceğiz o bütünün yuvasına. Dünya dediğim bir kapıydı mitostan bu yana. Sözün değdiği kağıt ermişti eposun yoluna. Şimdi seyredelim boyutları, bakalım Logos nerede durur bu oyunda.
Sevgi küçük duygulara sığmayacak kadar büyük bir titreşim. Sevginin gücü her şeye kadir. Onunla kurarız dünyaları, yok ederiz onsuz. İçinde olmadı mı o en değerli sevgiye açık kalp? Neye yarar o zaman insan olmak? Sevgini yaymazsan bir güneş ışığı ve sıcaklığı gibi senden beklenmeden, işte o zaman kalırız ölüm perdesinin karanlığında her dünyaya gelişte. Şöyle anlattı bunu Yüce Mevlana. Taştım, topraktım, ot oldum, çiçek oldum, böcek oldum, İnsan oldum. Sonra da ışık olacakmış. Değerli misafirler, sevgili kardeşler, geldiğiniz için hepiniz çok teşekkür ediyoruz. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.